Cevaplı test 4'e geçtik. İlk soruda bir havuzu bir musluk 3 saatte doldurabilirken diğer bir musluk da aynı havuzu doluyken tek başına 4 saatte boşaltabilmektedir demiş ve havuz dolmaya başladıktan 2 saat sonra boşaltan havuzun açık olduğu fark ediliyor ve kapatılıyor demiş ve buna göre havuzun dolması ne kadar gecikmiştir diye sormuş. Tabii ki boşaltan musluk açık olmasaydı ne olacaktı? Havuz 3 saatte dolacaktı. Peki bir havuzu birinci musluk dolduran musluk 3 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 3'ünü doldurur. Boşaltan da 1 saatte 1 bölü 4'ünü boşaltmış olur. Peki ne olmuş? Bunların ikisi açıkmış. Yani 1 bölü 3'ü dolarken 1 bölü 4'ü boşalıyor. Ama 2 saat boyunca. 2 saat sonunda ne oluyor? Tabii ki boşaltan musluğun da açık olduğu fark ediliyor ve o kapatılıyor. Sonra da T süre 1 bölü 3 kadar dolduran musluk açık kalıyor ve havuz doluyor. Peki devam ediyorum. Buradan ne olur? Eğer bunu 2 ile ya da paydaları mı eşitleyelim? Evet, paydaları eşitleyelim. 4 ile 3 ile ne olur? 4 eksi 3 bölü 12 çarpı 2 artı t bölü 3 eşittir 1 olur. Buradan ne olur? 2 ile 12 sadeleşir ve 1 bölü 6 artı t bölü 3 eşittir 1'dir. 1 bölü 6'yı bu tarafa atacak olursak t bölü 3 eşittir 5 bölü 6'dır. Buradan da ne olur? T eşittir 5 bölü 2 bulunur. Peki daha önce 2 saat açık kaldılar. O zaman normalde 5 bölü 2 artı 2 saatte tüm havuzu doldurmuş oluyor bu iki musluk. Ama bize ne kadar geciktiğini sorduğu için tek başına açık kaldığında 3 saatte dolacağı için bundan da 3'ü çıkartırız. Buradan eşittir 5 bölü 2 eksi 1 gelir. Buradan da cevap 3 bölü 2 yani 1,5 bulunur.
İkinci soruda bir havuzu tek başlarına iki musluk sırasıyla 18 ve 24 saatte doldurabiliyor demiş. Üçüncü bir musluk da bu havuzu boşaltıyor demiş. 3 musluk aynı anda havuz boşken açılırsa havuz 6 saatte yarısına kadar doluyor demiş ve üçüncü musluğun havuzun tamamı doluyken havuzu boşaltma işi kaç saatte biter diye sormuş. Yani üçüncü musluk havuzu kaç saatte boşaltır diye sormuş. Musluklardan biri 18 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 18'ini, diğeri de 1 saatte 1 bölü 24'ünü doldurur. Üçüncü musluk da onu vermemiş. O da 1 bölü x'ini boşaltır diyelim. Eğer x saatte boşaltıyorsa o zaman ne olmuş? Bunların üçü de açılmış. Yani 1 bölü 18 artı 1 bölü 24 eksi 1 bölü x kaç saat açılmışlar? Tabii ki 6 saat açılmışlar ve havuzun ne kadarı dolmuş? 1 bölü 2'si dolmuş. Eşitliğin her tarafını, her iki tarafını 6'ya bölecek olursak altlar sadeleşir. Buradan 1 bölü 18 artı 1 bölü 24 eksi 1 bölü x eşittir 1 bölü 12 olur. Buradan paydaları eşitlersek bunu 4 ile, bunu 6 ile, bunu 4 ile 3 ile pardon, bunu 6 ile genişletecek olursak ne olur? 4 artı 3, bunu da bu tarafa atıyorum. Eksi 6 bölü 72, 1 bölü x'i de bu tarafa atarsak eşittir 1 bölü x olur. Buradan 1 bölü 72 eşittir 1 bölü x'tir. Buradan da x 72 bulunur. Üçüncü soruda iki musluktan biri boş havuzu 12 saatte, diğeri aynı havuzu 18 saatte doldurabilmektedir demiş. Yerden itibaren duvarın 1 bölü 2'sinde bulunan başka bir muslukta bu havuzun yarısını 36 saatte boşaltabilmektedir demiş. İşte burada gösterdim. Soruda ne demiş? Bu musluklardan üçü birlikte, bu muslukların üçü birlikte açılırsa boş havuz kaç saatte tamamen dolmuş olur diye sormuş. Şimdi ilk önce benim kırmızıyla taradığım kısmın kaç saatte dolduğunu bulalım. Musluklardan biri 12 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 12'sini, diğeri de 1 saatte 1 bölü 18'ini doldurur. O zaman kırmızı kısmı bulmak için 1 saatte 1 bölü 12 artı 1 bölü 18 dolar. Bunların paydalarını eşitlersem bunu 3 ile bunu 2 ile genişletirsem buradan ne gelir? Buradan 5 bölü 36 gelir. O zaman 1 saatte ne gelir? 5 bölü 36'sını dolduruyorlarsa tam yarısına kadar dediği için 1 bölü 2'lik kısmı kaç saatte dolar diye orantı kurduğumuzda buradan 18 bölü 5 gelir. Bu da 3,6'ya eşittir. Yarısı dolduktan sonra benim bu maviyle taradığım kısım dolmaya başlayacaktır ve o zaman havuzu boşaltan musluk devreye girecektir. O zaman ne olacaktır? 1 bölü 12 kırmızıya dönüyorum. Bir saniye. 1 bölü 12 artı 1 bölü 18 eksi yarısını 36 saatte boşaltıyorsa hepsini 72 saatte boşaltır. 1 saatte de 1 bölü 72'sini boşaltır. O zaman 1 bölü 12 artı 1 bölü 18 eksi 1 bölü 72 1 saatte dolan kısımdır. Buradan bunu 6 ile bunu 4 ile genişletecek olursak buradan 10 eksi 1 bölü 72 gelir. Buradan da 9 bölü 72 gelir. Bunlar sadeleşirse buradan 1 bölü 8 bulunur. O zaman 1 saatte 1 bölü 8'i doluyorsa 1 bölü 2'si kaç saatte dolar diye orantı kurduğumuzda buradan soru işaretli yere de ne gelir? 4 gelir. O zaman toplam 4 artı 3,6 saatten toplam 7,6 saatte bu havuz dolar. Dördüncü soruda bir havuzu boşaltan 3 özdeş musluğun birincisi havuzun dibinde, yani bu birinci. İkincisi havuzun tabandan itibaren 1 bölü 3'ünde, yani bu ikincisi. Üçüncüsü de havuzun tabandan itibaren 2 bölü 3'ündedir. Yani bu da üçüncü musluktur. Dolu havuz 3 musluğun birlikte açılmasıyla 11 saatte boşalıyorsa birinci musluk bu havuzu tamam doluyken kaç saatte boşaltır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Havuz tamamen doluyken şu benim maviyle taradığım kısımda 3 musluk, yeşille taradığım kısımda 2 musluk ve kırmızı ile taradığım kısımda 1 musluk görev alır. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. 3 musluk birden çalışıyorken havuzun 1 bölü 3'ü, yani 3 musluk çalışıyorken T1 sürede boşalmış olsun. 2 musluk çalışıyorken T2 sürede boşalmış olsun ve bir tane musluk çalışıyorken devredeyken T3 sürede boşalmış olsun. Buradan hepsini 6 MT'ye eşitlersek buradan T1 eşittir 2T, T2 eşittir 3T ve T3 eşittir 6T gelir. Bunların toplamından 11T bulunur ve bu 11T de zaten havuzun boşalma süresine eşittir. Yani 11 saate eşittir. Buradan T eşittir 1 saat bulunur. Üçüncü muslukta 6T'de, pardon birinci muslukta 6T'de boşalttığına göre demek ki 6 saatte 1 bölü 3'lük kısmı boşaltmış olur. O zaman orantı kuracak olursak 1 bölü 3'ünü 6 saatte boşaltıyorsa birinci musluk hepsini kaç saatte boşaltır diye orantı kuracak olursak x buradan 18 bulunur. Cevap da C seçeneği olur. Beşinci soruda bir havuzu boşaltan 4 özdeş musluk vardır demiş ve biri havuzun dibinde, yani bu birinci musluk, diğerleri ise yerden itibaren havuzun 1 bölü 4'ünde bu ikinci musluk, 2 bölü 4'ünde bu üçüncü musluk ve 3 bölü 4'ü kadar yüksekliktedir demiş. Bu da dördüncü musluk olur. Bu 4 musluk bu havuzu doluyken 25 saatte boşalttığına göre en alttaki musluk, yani birinci musluk havuz doluyken bu havuzu tek başına kaç saatte boşaltır diye sormuş. Şimdi benim mor ile taradığım kısmı 4 musluk birden boşaltır. Altındaki kısmı da üstteki musluk devreden çıktığı için 3 musluk boşaltır. Bir alttaki kısmı da, yani yeşille taradığım kısmı da 2 musluk devreden çıktığı için 2 musluk boşaltır. Ve son kısmı da, yani 1 bölü 4'lük kısmı da bizden istenen musluk tek başına boşaltmış olur. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. Çünkü özdeş demiş musluklar için. 4 musluk T1 sürede havuzun 1 bölü 4'lük kısmını boşalttıysa 3 musluk T2 sürede, 2 musluk T3 sürede ve bizden istenen musluğun süresi de T4 sürede olursa ve ben bunların hepsini 12 MT'ye eşitlersem buradan T1 3T, T2 4T, T3 6T, T4T 12T gelir. Zaten bizden istenen de zaten son musluğun, yani T4'ün süresi, daha doğrusu o 1 bölü 4'ü olur. Bunların hepsini toplarsak ne olur?
25T gelir. 25T de 25 saate eşit olduğundan T buradan 1 saat olarak bulunur. O zaman T4 eşittir 12 saattir. Demek ki 1 bölü 4'lük kısmı 12 saatte en alttaki musluk boşaltabilmektedir. O zaman hepsini kaç saatte boşaltır diye orantı kurduğumuzda buradan x eşittir 48 bulunur. Cevap da C seçeneğidir. Altıncı soruda boş bir havuzu 12 saatte dolduran bir musluğun kapasitesi %50 oranında arttırılırsa aynı havuz boşken kaç saatte dolar diye sormuş. Hemen havuzun kapasitesine 2x diyelim. 2x iken 12 saatte dolduruyormuş. %50 arttırıldığında kapasite 3x'e çıkar ve kaç saatte doldurur diye sorduğu için orantımızı kurduk. Buradan 3 ile 12 sadeleşir, 4 gelir. 4 ile 2'nin çarpımından 8 saat bulunur cevabımız. Dolayısıyla cevap da C seçeneğidir. 7. soruda A musluğu boş bir havuzu tek başına 10 saatte doldurabiliyor demiş ve B musluğu ise 6 saatte doldurabiliyor demiş. A musluğu bir müddet tek başına aktıktan sonra B musluğu da açılıyor ve havuz toplam 5 saatte doluyor demiş. Buna göre B musluğu kaç saat geç açılmıştır diye sormuş bize. Burada şimdi A musluğu 10 saatte dolduruyorsa 1 saatte 1 bölü 10'unu doldurur. B musluğu da 1 bölü 6'sını doldurur. İlk önce A musluğu bir müddet tek başına, yani 1 bölü 10 çarpı x kadar sürede açık kalıyor. Sonra B musluğu da açılıyor. Yani 1 bölü 10 artı 1 bölü 6 toplam 5 saat dediğine göre demek ki bunu da ben 5 eksi x süre açık bırakacağım ve toplamda ne oluyor? Havuz doluyor, yani 1'e eşit oluyor. Buradan x bölü 10 artı 5 eksi x'i tabi buraya çarpacağım ama ilk önce bu toplamayı yapayım. 30 ile birleştiği için bunu 3 ile bunu 5 ile genişletirim. Buradan 8 bölü 30 çarpı 5 eksi x eşittir 1'dir. Buradan x bölü 10 artı 48 ile 5'i çarptım. 40 eksi 8x bölü 30 eşittir 1'dir. Bunu 3 ile genişlettim. Buradan 3x artı 40 eksi 8x bölü 30 eşittir 1'dir. Buradan eksi 5x artı 40 eşittir 30. Eksi 5x eşittir eksi 10. X de buradan 2 bulunur. Dolayısıyla B musluğu 2 saat sonra açılmıştır.
8. soruda bir havuzu x saatte doldurabilen bir musluk havuz boşken açılıyor demiş ve havuzun yarısı dolduğu zaman özdeş ikinci musluk daha açılıyor demiş. Havuz toplam 12 saatte dolduğuna göre x kaç olmalıdır diye de sormuş. Şimdi musluklar özdeş ve havuzu x saatte doldurduklarına göre yarısını x bölü 2 saatte dolduracaklardır. Bir tanesi x bölü 2 saatte dolduruyorsa ters orantıdan iki tanesi ne kadar sürede doldurur diye orantı kurduğumuzda burada soru işareti olan yere x bölü 4 gelir. Birinci kısım x bölü 2 saatte, ikinci kısım x bölü 4 saatte dolmuştur. Buradan bunların toplamı da havuzun dolma süresini yani 12'yi verir. O zaman x bölü 2 artı x bölü 4 eşittir 12'dir. Bunu 2 ile genişletirim. Buradan 3x bölü 4 eşittir 12 gelir. 3 ile 12 sadeleşir, 4 kalır. Buradan da x eşittir 16 bulunur.